Hepinize merhaba. Finansal grafiklere baktığınızda o yükselen, alçalan çizgiler, renkli çubuklar size de sanki karmaşık bir şifre gibi mi geliyor? Eğer öyleyse inanın yalnız değilsiniz ve evet, doğru yerdesiniz. Bugün piyasaların o gizemli dilini çözmemizi sağlayan bir aracı, yani teknik analizi masaya yatıracağız, sırlarını birlikte aralayacağız. Ama bu yolculuğa başlamadan önce bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Teknik analizin bütün felsefesi aslında bu basit ama çok güçlü cümlede saklı. Tarih tekerrürden ibarettir. Peki ne demek bu? Şu demek, piyasaları hareket ettiren şey temelde insan psikolojisidir. Ve korku, açgözlülük, umut gibi duygularımız binlerce yıldır değişmedi. E madem duygular aynı, o zaman benzer piyasa koşullarında insanlar benzer tepkiler verir. Bu da grafiklerde tekrar eden desenler yani formasyonlar yaratır. Kısacası geçmişte işe yarayan bir şey, gelecekte de büyük ihtimalle işe yarayacaktır. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce en temel soruyla başlayacağız. Bu iş falcılık mı yoksa bir bilim mi? Sonra bir nehrin akıntısı gibi olan trendin yönünü bulmayı öğreneceğiz. Ardından fiyatın hızını yani momentumu ölçeceğiz ve trendin ne kadar güçlü olduğunu gösteren yakıtına yani hacme bakacağız. En sonunda da tüm bu parçaları birleştirip piyasa için adeta bir hava durumu tahmini nasıl yapılır onu göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Ve ilk bölüm en temelden, en dürüst sorudan başlıyoruz. Teknik analiz bir kristal küreye bakıp geleceği görmek midir yoksa arkasında bir mantık var mı? Şunu en başta netleştirelim. Teknik analiz bir kehanet yöntemi değil. Geleceği %100 bildiğini asla iddia etmez. Aksine tamamen veriye dayanır. Geçmiş fiyatları ve işlem hacmini bir harita gibi kullanır ve gelecekteki en olası yolları, patikaları bulmaya çalışır. Yani bu bir kesinlik arayışı değil, bu bir olasılık oyunudur. İşte işin kilit noktası tam da burası. Teknik analiz der ki, bir şirketin bilançosu, sektörle ilgili bir haber, açıklanan ekonomik veriler, hatta bir CEO'nun attığı tweet, aklınıza ne geliyorsa bilinen her şey zaten o anki fiyata yansımıştır. Fiyat, piyasadaki tüm bu bilgilerin, beklentilerin, korkuların ve umutların damıtıldığı son noktadır. Bu yüzden analistler neden diye sormak yerine doğrudan sonuca, yani arz ve talebin karşılaştığı o savaş alanına, fiyatın kendisine odaklanır. Şimdi gelelim analizdeki ilk ve belki de en önemli adıma. Trendi anlamak. Şöyle düşünün, piyasa devasa bir nehir. Bu nehirde yol almak istiyorsanız önce akıntının ne yönü olduğunu bilmeniz gerekir, değil mi? İşte trend analizi tam olarak bunu yapar. Akıntının yönünü bize gösterir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki akıntıya karşı yüzmek her zaman çok daha zordur ve yorucudur. Trendi görmenin en popüler yollarından biri de hareketli ortalamalardır. Bunun da en meşhur örneği altın kesişme ya da Golden Cross'tur.
Bakın, burada 50 günlük ortalama, yani kabaca son 2 aydaki yatırımcı coşkusunu gösteren çizgi, daha uzun vadedeki genel kanıyı, yani yaklaşık bir yıllık ortalamayı temsil eden 200 günlük çizgiyi yukarı doğru kesiyor. Bu an, piyasa için çok güçlü bir psikolojik sinyaldir. Artık kısa vadedeki iyimserliğin uzun vadedeki genel görüşü de ele geçirdiğini, yani rüzgarın artık arkadan estiğini gösterir. Peki, sadece yönü bilmek yeter mi? Elbette hayır. Bir arabanın nereye gittiğini bilmek kadar ne kadar hızlı gittiği de önemlidir. Düşünsenize, yokuş yukarı giden ama sürekli yavaşlayan bir araba. Yakında durup geri kaymaya başlayabilir, değil mi? İşte momentum göstergeleri de bize tam olarak bunu söyler. Fiyat hareketinin hızı ne durumda? Gücü yerinde mi yoksa yorulmaya başladı mı? İşte bu hız ölçerlerin en popülerlerinden biri göreceli güç endeksi, yani RSI. RSI'nin yaptığı şey çok basit ama etkili. Son dönemdeki yükselişlerin gücünü son dönemdeki düşüşlerin gücüyle kıyaslar. Böylece bize trendin yorulup yorulmadığını, tabiri caizse nefesinin kesilip kesilmediğini gösterir. Ve bu da bize potansiyel bir dönüşün sinyallerini önceden verebilir. RSI'yi arabanın devir saati gibi düşünebiliriz. Eğer gösterge 70'in üzerine çıkıp kırmızı bölgeye girerse bu durum aşırı alım demektir. Yani motor çok zorlanıyor, bir yavaşlama, bir vites düşürme anı gelebilir. Tam tersi, gösterge 30'un altına inerse bu da aşırı satım bölgesidir. Yani piyasa aşırı karamsar, belki de bir tepki verme zamanı yaklaşıyor demektir. Ama şunu unutmamak lazım, bunlar kesin kurallar değil, sadece gösterge panelindeki uyarı ışıkları. Bazen çok güçlü bir trendde o devir saati uzun süre kırmızıda kalabilir. Evet, trendin yönünü bulduk. Hızını da ölçtük. Şimdi sıra geldi o trendin arkasındaki gücü, yani yakıtını anlamaya, işlem hacmi. Eğer trend bir arabaysa, hacim de onun deposundaki benzindir. Bir fiyat hareketinin ne kadar inandırıcı, ne kadar güçlü olduğunu ve daha ne kadar yol gidebileceğini bize en iyi hacim söyler. Bir analistin kendine sorduğu en kritik soru şudur. Bu fiyat hareketinin arkası dolu mu? Yani eğer bir hisse senedinin fiyatı çok az bir işlemle, cılız bir hacimle yükseliyorsa bu pek de güven vermez. Yükselişin arkasında yeterli bir kalabalık, yeterli bir inanç yok demektir. Ama tam tersi, fiyat artışına giderek yükselen bir hacim eşlik ediyorsa, işte o zaman bu hareketin arkasında güçlü bir irade olduğunu anlarız. Trendin sağlıklı ve devam etme potansiyelinin yüksek olduğunu düşünürüz. Kısacası hacim, fiyatın sağlamasıdır. Şimdiye kadar trend, momentum ve hacim gibi farklı parçaları öğrendik. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Bunu yapmak için de anlaşılması çok kolay ve çok güçlü bir benzetme kullanacağız. Teknik analizi bir hava durumu tahminine benzetebiliriz.
Bu benzetme bir analistin düşünme şeklini harika bir şekilde özetliyor aslında. Tıpkı bir meteorolog gibi analist de önce gökyüzüne bakar. Yani grafikteki bulutlara, yani mum çubuğu formasyonlarına bakarak genel durumu anlamaya çalışır. Ardından rüzgarın hızını, yani momentumu ölçer, son olarak da havadaki nemi, yani işlem hacmini kontrol eder. Bu, yaklaşan fırtınanın mı yoksa güneşli havanın mı arkasında ne kadar enerji olduğunu gösterir. Bütün bu veriler bir araya geldiğinde de ortaya bir tahmin çıkar. Bu da bizi en önemli noktaya getiriyor. Nasıl ki hava durumu bize yarın %80 ihtimalle yağmur yağacak der ama asla %100 yağacak demezse, teknik analiz de bize mutlak gerçekleri sunmaz. Bunun yerine geçmiş verilere bakarak en yüksek ihtimalli senaryoları önümüze koyar. Amaç geleceği bilmek değil, olasılıkları kendi lehimize çevirerek daha akıllıca kararlar almaktır. Ve bu analizimizi üzerinde düşünmeniz için bu son soruyla noktalıyoruz. Eğer piyasa bir hava durumu tahmini gibi ise ve elinizde tüm bu veriler varsa, asıl soru şu: siz şemsiyenizi ne zaman açarsınız? %60 yağmur ihtimali sizin için yeterli mi yoksa %90'ı mı beklersiniz? İşte bu karar anı, belirsizlik altında riskinizi yönetme sanatı, analizin ta kendisidir.
Evet, teknik analize dair bu keşif yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu araçları anlamanız ve kendi analizlerinizi yapmanız için sizlere faydalı bir çerçeve sunabilmişizdir. Bu tür derinlemesine analizlerimizi kaçırmamak için son bir kez daha hatırlatalım, kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.